Tekrardan merhaba. Valla ceryanlarımız gitti. Ondan dolayı burada şey de yok. Jeneratör de olmadığı için böyle biz de kaldık böyle dımdızlak kameraların karşısında. Elektrikler neyse geri geldi. Kalan yerden devam et. Nerede kalmıştık hatırlayanınız var mı? Ama ben unuttum.
Ben devam edeyim o zaman.
<laughs> Hadi sen devam edin.
Çok güzel bir açıklama yaptın ya. <laughs> Ya Erzurum anlamında söylediğim şuydu.
<laughs>
Bir daha onu tekrarlayayım. 3-4-1-2 sistemine Hakan Hoca çok tutan bir hoca. Onu ekliyoruz. Bizim de buna karşı gördüğüm kadarıyla 4-2-3-1 daha böyle yatkın bir sistem oynayacağız gibi görünüyor. Tabii oyun içindeki formasyonlar, oyun içindeki şeyler çok değişecektir. Ama ve lakin bu maçın kilidi orta sahadır bana göre. Ne forvetlerdir ne stoperdir. Orta saha kilit olacaktır. Bu orta saha kilidinde rakibin orta sahası nasıl Giovanni, Tony falan diyoruz ya. İsimler yanlış olabilir hani şey yapmasına telaffuzda. Ama bizde de ne Çektar'dır ne Oktay'dır. Ne de Kasubiye'dir. Yani hep komple yapılması lazım. Kanatlar anlamında ben iki takımı da eşit görüyorum. İki takımın da kanatları bence kaliteli. Burada sağ bek ve sol bek anlamında bir tek avantajımız var. Bizim şu anda iki tane bekimiz bu maçta koşan, mücadele eden, hırslı, savunmayı bilen bek. Onlarda üçlü savunma oynama sebebiyle geriye doğru attıkları toplarda özellikle Mustafa Yumlu'nun biraz ağır kalması kaynaklı araya kaçmaları yapabiliriz. Ama bu yapıyı yapabilecek şu anda tek oyuncu bizde Gradel görünüyor. Onun dışında Lovric çok böyle hızlı gitmez, kaçmaz, aso yapamaz. Orta sahadan hani Çektar böyle çok bir anda patlama yapamaz. Yani şu anda Gradel biraz daha o görevi alabilir konumunda düşünüyorum. Eğer zaten top sete oturursa beşli savunma oynuyorlar. Top eğer rakip tekrar Erzurum'a geçerse üçlü savunmaya geçip 3-4-1-2'yi devam ettiriyorlar. Buradaki dediğim gibi kilit nokta orta saha olacak. Bakalım iki kaleci de benim gözümde ne kadar şu anda son haftalarda her maçta neredeyse gol yiyen olabilen Nurullah görünse de bunun sebebi sadece Nurullah kaynaklı değil. En ileriden Nurullah'a gelene kadarki savunma anlayışımızın olmaması, yapamamamız. Bunu da söylemiş olalım. Bakalım dediğim gibi güzel bir maç izleyecek, keyifli bir maç olacak. Ben öyle tek fark falan olacağını da düşünmüyorum. İnşallah güzel bir plaka yazıp geleceğiz. Bakalım.
21.
Evet.
Hadi bakalım. Fırat.
Bilmiyorum der, gerçi senin hafızan çok iyi değil.
He Özgür Özü. <laughs>
<laughs> Bir şeyin yok ama biz 5-6 yıl önce yine aynen böyle bir süreçten geçmiştik. Yine 8 veya 9. haftaydı. Yönetim komple değişmişti Nurullah Edemen dönem.
Ha siz o süreci bana hatırlattınız. Ben
Evet.
Evet.
hatırlamıyorum ama hatırlatınız.
O dönemde yine bu şekilde biz İstanbul'da deplasmana gitmiştik ve hiç gol yememişti.
Zor bir deplasmana gitmişler.
Neydi rakibin ismi? Sancaktepe. Sancaktepe hiç gol yememişti. Biz gittik Mansur'un uzaktan şutuyla biz o maçı alıp gelmiştik ve biz de kötü bir süreçten geçiyorduk. Aşağı yukarı aynı süreci yaşıyoruz. Ama şöyle de bir durum var. Şimdi herkes zannediyor ki şu an dışarıdan bakan, dışarıdan bir gözle bakan zannediyor ki Amedspor'da yönetim gitmiş, teknik direktör gitmiş, takım kötü zannediyorlar. Öyle bir şey yok. Bizim takımımız çok iyi. Kağıt üzerinde çok kaliteli bir kadro kurulmuş. Bizim bir tek kondisyon eksikliği vardı, mental eksiklik vardı. Bu hafta bu çok daha farklı olacak diye düşünüyorum. En azından psikolojik olarak futbolcular bence çok rahattırlar. Daha iyi mücadele vereceklerdir. Yani belki tempo olarak birinci hani bu elektrik gitmeden önceki yayında da ben söyledim. Tempo olarak çok büyük bir tempo beklemeyebiliriz. Yani Amedspor en nihayetinde sadece 2 gün Nurettin Hoca bu takımla çalıştı. Ama mental olarak bu takım çok farklı bir seviyeye geldi. Takımda futbolcular arasında şöyle bir şey vardı. Biz bunu sürekli dile getiriyorduk. Bir kere forma adaletinin olduğuna inanç yoktu futbolcularda. En azından o gitmiş. Şu an futbolcular biliyorlar ki kim sahada mücadele ederse, kim terinin son damlasına kadar mücadele ederse o formayı mutlaka bulacaktır. Amedspor yepyeni bir aşamaya geçti ve bizim bu kaliteli ayaklarımız Erzurum'dan bence galip geleceklerdir. Özgür Hoca'nın dediği gibi ben dün akşam Twitter hesabından da yazdım. Ben dedim ki Amedspor bu maçı 2-1 alacak.
İnşallah.
Yani ben bunu çok istediğim için ya da çok duygusal baktığım için söylemiyorum. Ben takımın kalitesini biliyorum. Bu takım çok kaliteli. Şu ana kadar
E bu takımın 10 haftadır kalitesi neredeydi?
şöyle, şimdi onu söyleyeceğim. Takım dikkat ettiyseniz bu 10 haftada dikkat ettiyseniz biz aslında 10 dakika 20 dakika biz rakiplere karşı çok iyi oynuyorduk.
Ne oldu bir haftada patlayacak yani?
Biz Erokspor maçında da ve birçok maçta biz ön alanda çok iyi baskı yapıyorduk aslında. Bir 10 dakika 20 dakika.
20 dakika.
20 dakikalık bir baskımız vardı. Bu takım o 20 dakikayı 60-70 dakikaya çıkaramadığı için zaten bu halde.
Maç 90 dakika. Tam birkaç günde bunu oraya çıkarabilecek seviyede
Çıkmaz.
Yok.
onu anlatmaya çalışıyorum.
Ama şöyle de bir şey var. Şimdi futbolcularda da bir kırılganlık vardı ama. Bir inanç yoktu, kırılganlık vardı. Bu defa olmayacak işte. Bu defa mesela Ersun Hoca'nın 2. ligden gelen şampiyon futbolculara karşı bir ön yargısı vardı. Dün ben Çorumspor Keçiören Gücü maçını seyrettim. Çok muhteşem bir maçtı. Çorumspor'da baktım kalecisi ta ikinci ligden gelen kalecisi, sol beki ikinci ligden gelen beki, yani adamlarda ikinci ligden gelmiş, böyle bir ön yargı yok. Ersun Hoca'da çok ilginç bir durum vardı ki bu futbolculara hiçbir şekilde o toleransı tanımadığı için şimdi bunlar ama şimdi futbolda bir asker ve general futbolcu tabiri var ya, ikinci ligden gelen futbolcularımız asker oyuncular, koşan oyuncular. O oyuncuları sen devre dışı bırakırsan senin bütün futbolcuların yeni aldığın futbolcular da bir türlü o uyumu sağlayamadığın için biz 20 dakikalık takımdık. Şimdi göreceksiniz biz bu defa en azından futbolcuların biraz daha özverisi, yani biz 40 dakikaya dahi çıkarsak geriye kalan dakikalarda da çok iyi bir savunma yapıp özellikle ikinci yarıda eğer biz 1-0 öne geçebilirsek ikinci yarıda çok iyi bir savunmayla Yılmaz Ceylan gibi bir futbolcunun girmesiyle çok iyi kontra ataklara da katılabiliriz.
30 dakikaya mı çıktı diyorsun bir hafta için? <laughs> Yılmaz yedeklerde mi?
Evet, yedekte.
Var değil mi yedekte?
Yani biz kontra atak oyununu da oynayabilecek futbolcularımız da var. Özgür Hoca az önceki yayında Erzurumspor'un yedek kadrosunun Amedspor'dan daha iyi olduğunu söyledi. Ama ben hafta içi biraz Erzurumspor kanadını videolarını seyrettim. Onların da en büyük eksikliği bizim yedek oyuncularımız, kadromuz. Kenardan müdahale olayımız bizim çok iyi değil. Biraz da yedek kadrolarından şikayetçiler. Yani ben şimdi bakıyorum bizim yedek kadrolarda, yedek oyuncularımızda oyuna girip eğer gerçekten kendi gibi oynarsa, kendi gibi zaten oynamadığı için şu an yedeğe çekilmiş Traore var. Yani Traore gibi eğer oynarsa bu hafta içi ona bunu anlatabilmişlerse Traore ikinci yarıda gidip bir şeyler yapabilir. Yılmaz Ceylan ikinci yarıda girip bir şeyler yapabilir.
Yani sen yedek kulübümüzün daha güçlü, Özgür Hoca da Erzurum'un bir tık bizden daha iyi olduğunu söyledi.
Ben daha güçlü olduğunu savunmuyorum. Ben aşağı yukarı yok. Aşağı yukarı Erzurum'la benzer olduğumuzu düşünüyorum. Yani Erzurum'un bizden çok daha iyi olduğunu ben Erzurum'u çok iyi bilmiyorum. Sadece Erzurumsporlu yorumculardan benim anladığım kadarıyla onlar da biraz yedek şeylerini çok iyi bulmuyorlar, yedek kadrolarını. Kenar müdahalesini çok iyi bulmuyorlar. Onların da ilk 11'i çok iyi mücadele ediyor. Yani bizimle Erzurum'un aşağı yukarı benzerdir diyorum kenar oyuncularımız. Tabii ki Nurettin Hoca, şimdi Özgür Hoca'nın Hocasıymış üniversiteden. Özgür Hoca Nurettin Hoca'yı çok çok daha iyi tanır, bilir. Nurettin Hoca'yı hiç bilmiyorum ben. Ama en azından çıkardığı kadroyla mesela Traore'yi kesmesiyle bile çok önemli bir şey yapmıştır. Çünkü biz bas bas bağırıyorduk. Yani Traore çok kaliteli oyuncu. Şu ana kadar 3 gol attı. Gerçekten de kalitesiyle attı. Hele ki Kocaelispor maçında attığı gol. Ama o kalitesini hiçbir şekilde oyuna yayamıyordu. Böyle bir şey yok.
Trovero bazı oyunlarda hiç yok ama.
Yok.
Son 4 maçtır yok.
Yok, oyunda sıfır. Evet. Yok
He,
Son 4 maç.
yok.
yok yani.
Yani 3 golünü çıkar.
Başka yok.
Başka yok.
Evet.
Başka oyunda işte bunda ısrarı biz anlamıyorduk. Yani buna isyan ediyorduk ama spor taraftarının isyanı bunaydı. O yüzden Nurettin Hoca'ya çok güveniyoruz ki Nurettin Hoca'nın, hani ben de hafta içinde seni aradım. Biz onun esprisini de çok yaptık. Biliyorsun istişare kurulu antrenman sahasının, evet.
Ha, tatlı tatlı onu bütün taraftarlar izledi zaten, kameralar önünde oldu.
Evet. Yani Nurettin Hoca orada bile o disiplinini ortaya çıkardı. Niye geldiniz? Niye antrenmanı bozdunuz? Tatlıyı şimdi yemeyecekler. Tatlıyı antrenmandan sonra yiyecekler.
<laughs> Doğru olanı o zaten.
Yani doğru olanı yaptı ve bu da ne kadar hırslı olduğunu, bu maçı ne kadar çok istediğini, kendini ne kadar göstermek istediğini görüyoruz biz bunlarda. Yani ben Nurettin Hoca'ya çok güveniyorum. Ben takıma da çok güveniyorum. Sadece tempo olarak evet yüksek bir tempo beklemeyin. Çünkü bu takım çok kötü bir süreçten geçti. Takım çalışmıyordu. Takım haftanın 2 günü çalışıyordu. Biz bunu zaten defalarca dile getirdik. Diğer günler yani yalandan çalışıyordu bu takım.
Bu hafta kaç gün çalıştılar?
Evet. Bu hafta da geç başladılar. Ersun Hoca bir kere salı günü geldi.
Salı <laughs> günü.
Salı günü başladılar.
Salı günü
Bu çalışmaların çok bir şeyi olmaz.
evet.
Bu takımın en büyük şu anda tek çözümü yapılmışsa psikolojik yapılmıştır.
Hmm,
Evet.
Bir iki değişiklik yapılmıştır. Yani çok fazla böyle inanılmaz bir şey çıkmayacak.
tabii.
Ya bu bir gerçek.
Öyle bir şey, evet.
Ben her zaman size söylüyorum. Çok böyle bir tempolu takım değiliz şu anda.
Hı hı.
Olmayacağız da.
Şimdi Servet Hoca'nın ismi geçiyor Amedspor için. Servet Hoca'nın bir röportajında diyordu ki ben Eskişehir'e gittim. Eskişehir'de diyor benim hocam Ersun Yanal. Ersun Yanal diyor daha çok salon. Daha çalıştırıyordu.
Ersun'u artık geçmişte mi bıraksak ya?
Şunu anlatıyorum. Bu salı günü ki antrenmanı anlatıyorum. Salı günü yine salonda çalıştı takım. Fotoğraf paylaştılar. Yine fitness salonunda.
Barış Hoca da buna tweet atmış da değinmiş de.
Evet, takım bu kadar ağır, bu kadar hantal, bu kadar 20 dakikalık takım. Ama ona rağmen salı günü salonda çalıştı. Takımın ilk antrenmanını, resmi ilk antrenmanı çarşamba günü oldu değil mi Özgür Hocam?
Yani salı günü başladılar ama salon tabii.
Yani o salı salon ilk gerçek antrenmanını çarşamba günü yaptı. Perşembe günü yaptı ve cuma günü yaptı. Cumartesi günü zaten yola çıktılar. Yani bu takım Bence 3 antrenman gördü. Gerçek anlamda Nurettin Hoca'nın disiplinini de biliyoruz. Duyduk en azından. Bu takım 3 antrenman gördü ama mental olarak çok şey değişti takımda. Psikolojik olarak çok şey değişti.
Ben bak sen böyle üstüne basa basa söylüyorsun Fırat. Ben bugün o mental şeylerini rahatlığını sahaya yansıtmasalar önce sana hesap sorarım.
Tamam.
Abi bundan bak.
İstediğini söyleyebilirsin yani.
<laughs> Bu kadar da açık söylüyorum yani.
Şimdi bir anda Fırat'a hak veriyorum. Evet, çok rahatladılar. Ama sana da hak veriyorum. Bu maç mental anlamda rahatlığı tek kaldırmayabilir.
Tabii tabii.
Orada farklı şeylerin de ortaya çıkması lazım. Yani onu anlatmaya çalışıyoruz. Zaten 15 dakikamız da kaldı. Bittiyse daha...
Evet.
Heh. Yo, bitir.
Özgür Hocam ben bitti.
Heh. Tamam. Sen gene araya girebilirsin.
Yine girerim, evet.
Burada Nurettin Hoca'dan biraz bahsedeyim. Nurettin Hoca benim evet üniversiteden hocam ama
Kaç yaşında Özgür? Bana çok yaşlı geldi ya.
yo daha emekliliğine var.
Ha, bu arada
<laughs>
<laughs>
Özgür Hocam ben hani onunla ilgili bir tweet de attım. Nurettin Hoca'nın ceketi şu ana kadar hiç kaybetmedi Türkiye'de. 20 yıldır o ceketi kaybetmedi. O ceket bence bugün de kaybetmez. O yüzden o cekete bile güvenebilirsiniz sevgili Amedsporlular.
Rengi farklı. <laughs> Nurettin Hoca çok değerli. Hiçbir zaman bak pro lisansa Türk Diyarbakır'da pro lisansın ya ilk sahibiydi ya ikinci sahibiydi.
Hmm,
Öyle söyleyeyim. Şu anda Amedspor'da resmi anlamda Nurettin Şiro yazabilecek birisi var. Hani eskiden Servet Hoca gelse bile var mı yok mu bilmiyorum bak.
hmm,
Pro lisansı olup da direkt toplantıya çıkabilecek kapasitede.
Servet Hoca'nın var toplantılara katılmıştı diye biliyorum ben.
Hani onu şey yaparım bakayım. Ama pro lisanslı Diyarbakır'ın ender hocalarından üniversitede bir hoca. Hiçbir zaman kendi şeyinden vazgeçmeyen bir hoca. Çok disiplinli, inanılmaz. Şu anda bizler dahil hoca olan, oyuncu olan, yorumcu olan çoğu insanı yetiştirmiş de birisidir. Yani ben şu anda 45'e gireceğim işte düşün. Yani o kadar bir şeyi var.
hmm.
Ama ve lakin ben bu 11'in de onun çıkardığını düşünüyorum. İşine de karıştırmaz. Yanındaki ekip de sağlam. Abdullah Çetin'i de var, Saadettin'i de var, Erhan Örker'i var ki bence Erhan Örker şu ana kadar nasıl Amedspor'un A takımında gelen hocaların arasına girilemedi, katılamadı, ona şaşırıyorum zaten. İyi bir şekilde çıkacaklarını, mutlu olacağımızı düşünüyorum ama ve lakin tekrarlıyorum, bu takım gerçekten bir enkazdan çıkacak. Yani bu enkazdan çıkmak demek bile, Allah bir daha göstermesin, depremde bile bir saat kalan bile çıkınca bir gün hastanede yatıyor.
Evet.
Bırakıyorlar. Yani birkaç zaman alacak böyle. Bir de bu bir gerçek. Bizim sene başından itibaren kurulan takımımızın takım kimyası çok iyi değil. Yani bir bölgemiz çok böyle bariz iyi görünüyor ama bir bölgemize sonradan katmışız. Bir bölgemiz eksik kalmış, yedek kulübemiz eksik kalmış. Yani böyle şeyler. Bunları da düşününce
Zaten şey Özgür, lafını kesiyorum da bu süreçte mesela hocalarla yapılan görüşmelerde hocaların çoğu da kötü kadro kurulması nedeniyle gelmek istemediğini söylemişler.
söylemek istemedim, sen söyledin. Kötü kadro dememişler ama bu kadroyla bizim devre arasına kadar işimiz zor olur deyip düşün 15-20 milyondan aşağı almayacak hoca ve gelmiyor.
Evet, evet.
Sen söyledin diye söyleyeyim.
Ya bu takım kimyasını ve gerçekten bırakılan, geride bırakılan şeyin iyi olmadığını gösteriyor. Neyse onu maç sonu konuşuruz. Hani hem yorumumuzu da yaparız sonuçta. Ben programdan sonra gitti Ersun Hoca. Yani onunla ilgili mutlaka konuşacağız, mutlaka yorum yapacağız. Ama bu maçın özelinde tekrarlıyorum. Ben ilk yarıda araya bir gol sıkıştırabilirsek bu maçta bariz üstünlük kuracağımıza inanıyorum.
Ne güzel olur.
Bir gol bile sıkıştırmadan, gol yemeden ilk yarıyı bitirirsek ikinci yarıdaki gol çıkarma şeyimiz biraz zor bizim. Bitirebilirsek, ilk yarıya en kötü beraberlikle bile girersek ikinci yarıda bazı oyuncu değişiklikleriyle, tempo katacak bazı oyuncu değişiklikleriyle biz o kilidi açacağımızı düşünüyorum. Üstüne basarak son bir kez daha söyleyeyim. Şu anda kendi sahasında olup puan kaybı istemeyen, galip gelmek isteyen, şu an ile liderliğe yükselmek isteyen rakip var karşımızda. Bunu kullanabilirsek biz bu maçta güle oynaya çıkar geliriz. Ama önemli olan o mücadele aynı onlar gibi göstermemiz lazım. Bizim en büyük derdimiz, sıkıntımız neydi? Mücadele eksikliğiydi. Yani bu bir gerçek yani.
Evet.
İnşallah iyi olacak. Bakalım.
Yani şu an sanki bütün taraftar da sahada bir mücadele görmek istiyor. Çok skora endeksli değil de hani artık mücadele eden bir Amedspor görmek istiyor.
Ulan ben üstüne basarak da bir şey daha söyleyeyim o zaman. Çok aldı aynı kelime. Ama Amedspor böyle mücadelesini %70'in üstüne çıkarsın. Net söylüyorum, Amedspor Ocak ayına kadar ilk 5 içinde garantiye gider. Ocak ayında alacağım 4 tane net transferle şampiyonun en büyük adayıdır. Yeter ki o mücadeleyi %70'in üstüne çıkarsın. Ama kimlerle çıkaracağını biz hafta içi paylaştık. Bariz adamlar var.
Hı hı.
Ha, bu adamların sayısını arttırmak lazım. Bu demek değildir benim ilim, benim bölgemden oyuncu olsun. Bu şudur. Bir Oğuz geldi. Oğuz da bizim gibi biri oldu atıyorum. Bir Mehmet Alaaddinoğlu geldi, 2 sene top oynadı. O da bizim gibi hissetti. Bir Berk Ünsal, o da bizim gibi hissetti. Bizde alakası var mı?
Kerem, Kero, Kerocan. Nereye gitti o ya?
Mesela Van'da halen bizi paylaşıyorlar.
Van'da değil mi?
Van'da evet.
Kero, evet.
Bu da yeni sahalara döndü çapraz bağdan sonra. Çok şükür. Yani onlar gibi oyuncular demek istiyorum. Biz, hepsi bizim. Bu anlamda değil. Ha, bölge il olursa daha mutlu oluyoruz. Ama onun gibi hisseden oyuncuların çoğalmasını istiyoruz. Derdimiz bu. Olay bundan ibaret. Bakalım devre arası daha böyle maçı görür konuşuruz.
Şeyi de sorayım da daha var çünkü. Deplasman yasağı ile ilgili ne söylemek istersiniz?
Valla belki kızacaklar ama bu maçta iyi oldu.
Olay çıkabilir ihtimalinden dolayı diyoruz.
Ya bu maçta iyi oldu. Zaten bizim bir arkadaş şimdi bana atmış. Hocam diyor girişte çıkışta biraz sıkıntılar yaşandı. Seyirci olmamasına rağmen.
Çok ciddi bir polis şeyi oraya sevk edilmiş. Güvenlik için.
2000'e yakında polis dışarıdan almışlar.
Evet.
Gerek yok. Bir şey olmaz.
Zaten bir de tek tribün değil miydi?
Yani 3 tribündür.
Ha.
Karşıya açmadılar. 3'ü de açtılar. Aslında 3000-4000 seyirci geliyor ama bu maçlık orayı açtılar.
Hmm.
Kapalı tribünü. Ama diyorum ya belki kızacaklar ama bence gerek yoktu. İyi oldu.
Hmm.
Yani çünkü biliyorsunuz bizim gittiğimiz yerlerde sadece o ille karşılaşmıyoruz biz.
Evet evet.
Altı kaşıyan çok insan oluyor. Ama buradan inşallah lafların arkasında dururlar. Hem Erzurumspor yönetimine hem Hakan Hoca'ya tebrik ederim. Güzel, nizami açıklamalar.
Güzel açıklamalar yaptı.
Sahada Erzurumspor'un kendi sayfası da öyle bir açıklamada bulundu.
Evet.
Yönetim kurulu da. At, bizim işimiz futbol. Yeneceğiz, yenileceğiz ama sahada kalacağız. Ben bir iki tane çarşıda Diyarbakır diyeni gördüm. Ona Ahmet'in ne olduğunu inşallah buraya gelirse sahada görürler. Ama başkanlık düzeyinde ve hoca düzeyinde ben bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Oyuncular düzeyinde de olacağını düşünmüyorum. Seyirci anlamında da zaten olabilir yani yapacak bir şey yok ha. Amedspor'un büyüklüğü budur. Anlatabildim mi? Bunu kabul etmemiz lazım. Biz çok büyüğüz.
Ama şimdi şu noktada evet hani olay çıkmaması açısından tamam da biz geçen yıl mıydı Trabzon Fenerbahçe maçında kavga
Evet.
Neler yaşandı?
çıktı. Tekrar oynayacaklar ve mesela güvenliği sağlamak için kaç bin tane polis nakletmişti.
Budur. 4300 tane polis geldi.
Ha, demek isteyince güvenliği sağlayabiliyorsun.
Fenerbahçe seyircisi de yok.
Ya mutlaka
Almayacak mı maç? Yasak mı gelmiş?
<laughs> Tabii.
Aa ben ondan
evet
Tabii
haberim yok.
ya bazı yüksek riskli deplasmanlarda olabiliyor.
tabii.
Buna anlam verebiliyorum. Çünkü biz Amedspor olarak biz 6-7 yıldır biz hiçbir deplasmana gidemiyorduk. Bu sene neredeyse her deplasmana gidebildik. Öyle de bir durumumuz var. Yani aşağı yukarı bütün deplasmanlara gittiğimiz için Erzurum deplasmanda böyle bir şey olması ki eğer hani Erzurumspor'a da muhtemelen Erzurumspor da buraya geldiğinde yine seyirci yasağı getirilecektir.
Tabii tabii. Aynen.
Yani aşağı yukarı benzeri durumlar ki zaten Erzurumspor'un şu an stadı da deplasman tribününü kaldırabilecek durum. Çünkü kendi taraftarlarını bile doğru düzgün alamıyor. Yani 20 bin kişilik, 21 bin kişilik stadyumda şu an sadece 8 bin kişi girebiliyor.
Aslında değildi işte. 8000 de değildi. Sonradan araya girdiler.
3-4 bin, he, evet.
4200 200 falan da bu hafta açtılar.
Bir de ben Erzurumspor'un ortamı germeyecek açıklamalar yapmadılar. Bu çok iyi ama onlar da şimdi şampiyonluğa gidiyorlar. Onlar da böyle bir süreçte takımlarının durumunu biraz da gözetleyerek o yönde biraz da politik açıklamalarda bulundular. Yani ortamı germemek şu an onların işine yarıyor.
Ya onu geçen yıl biz de yaptık.
Şimdi neye geleceğim?
Mesela şampiyonluğa giderken taraftarlarımızı şu stüdyolarda milyon defa uyardık değil mi?
Evet. Evet.
Bir şey
Tabii tabii.
Ya emin ol Erzurum kötü durumda
atmayın, ceza almayalım.
Aynen.
olsaydı bu maça kurtuluş gözüyle bakacaklardı ki nitekim kötü durumda olan ki Bursa'yı biliyoruz batmıştı çökmüştü ama sporla kendini gündeme getirip hadi bize sahip çıkınına getirdiler. Aynı şekilde Sakarya bizimle oynadığı maçta batmış Sakarya bizimle oynadığı maçta kendini Türkiye kamuoyuna göstermeye çalıştı. Yani evet, Eskişehir aynı şekilde.
Eskişehir.
Yani bu eğer batan bir takımsa hayatta sağduyu dinlemez ama sporu kendi açısından kurtuluş maçı olarak bakarlar bu tarz rakipler. Erzurum şu an her şey yolunda gittiği için açıklamaları da Germeyen açıklamalar. Ama ne olursa olsun biz bu maçı alacağız.
İnşallah.
2-1 alacağız.
Hadi inşallah umarım.
Valla yarım sıfır olsun bizim olsun.
Evet.
3 puan inanılmaz bir hava katar. 3 puan gelecek hafta Fırat'ın üstüne basa basa söylediği ve söylemeye devam edeceği anladığım kadarıyla 33 bin kişiyi oraya toplar.
Aynen öyle.
3 puan yeni bir yönetimsel anlamda ve hoca anlamında, oyuncular anlamında ya biz buymuşuz ya, biz böyle bir takımmışız dedirtir.
Hmm,
3 puan Nurettin Şiro'yu bu takımın üstünde tutar.
evet.
Onu da söyleyeyim, bu hocalık anlamında değil ama her şekilde artık insanlar der ki ya bizim bir Nurettin hocamız da var.
Evet.
Anlatabildim mi ya? Bu da çok önemli.
Dara düştüğümüzde bizi kurtaracak bir hocamız var.
Yani 3 puan çok şeyi değiştirir ama 1 puan beni mutsuz etmez. Biz yorumcuyuz. Bazı yorumları söylememiz lazım. Mağlubiyette de oyuna göre konuşmayı daha çok düşünüyorum.
Evet.
Yani mağlubiyette de böyle oldu, şöyle oldudansa oyuna bir bakayım ondan sonra. Onu da söyleyeyim.
Eklemek istediğiniz ekstra bir şey var mı? <clears throat> Maç başlıyor çünkü tribünleri de göstermiyor.
Evet, takımımıza başarılar diliyoruz. Hadi Ahmet, maçtan sonra artık mutlu bir şekilde burada güzel bir program yapalım.
Uzun bir süreden sonra ben heyecanlıyım.
Evet.
Hakikaten böyle heyecanlı bir maç izleyeceğimi düşünüyorum.
Çok heyecanlıyız valla ben hani bu sosyal medyalarda paylaşılan bazıları kenarda maç seyrediyor, kendilerini çekiyorlar ya. Ben muhtemelen o modda maçı seyredeceğim.
İşte seni çekeceğim.
<laughs> Devre arası gene burada olacağız. Sonra maç sonu yeni hoca ile ilgili muhabbetimizi ve şeylerimizi maç sonuna bıraktık.
Tabii tabii yönetim, yeni hoca hepsini tabii.
Yönetim, o tür konuları maç sonunda konuşacağız. Görüşmek üzere. Ha, bu arada beIN Spor, TRT Spor bir tabii, değil mi? Üç yer.
Ya TRT Spor'u izlesinler artık yani.
TRT Spor.
Açın kendinize TRT Spor.
Hiç başka bir şeye <laughs> gerek yok.
<laughs> Ama yurt dışındakiler gene beIN Spor'dan izleyecekler büyük ihtimalle.
Bein Spor'dan izleyecekler, evet.
Diğerlerini izleyemiyorlar çünkü.
Heh, evet.
Devre arası ha var mı orada?
TRT Spor'dan izleyebilirler yurt dışındakiler. Evet.
Var var ama onun tabii uydu şeyleri falan var.
Devre arası gene karşınızda olacağız. 3 puan bizim olsun. Biraz yüzümüz gülsün.
İnşallah.
Görüşmek üzere.